C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun her oyun için yeni deste açılsın, kahvehanelerde iskambil oynansın, esnaf da iş yapabilsin sözleri yeni bir tartışma başlattı. Kahvehanecilerden farklı yorumlar geliyor bu açıklamaya. Kimi yeter ki müşteri gelsin yeni deste açarız derken bazıları da zaten borçluyuz bir de yeni deste masrafı çıkmasın diyor.
Hem oynuyoruz hem sohbet ediyoruz. yedi aydır inan ki hayatın hiç zevki kalmadı.
Daimi müşteriler dertli çünkü kahvelerde ne okey var, ne tavla, ne de kart oyunu.
Bir oyunumuz var. O, onu da bu hastalık elimizden aldı.
Aylardır gündemde kahvecilerin oyun talebi. Bazıları kendince önlemler aldı ama oyun oynatmaları İçişleri Bakanlığı genelgesiyle yasaklanmıştı.
Mesafe, maske, temizlik. Hepsine uyuyoruz.
Kahveci esnafının derdi şu: kahvehaneler açık ama müşteri yok çünkü oyun oynanmıyor. Şöyle bir talepleri var. Gerekirse biz yeni iskambil kartı açmaya bile razıyız. Yeter ki müşteri olsun diyorlar.
Bunun maliyeti dört lira. Ne olur bir çay bir buçuk milyon lira, çay iki lira olur. Başka ne olur? Yani bu kadar uzatmanın, bunları uzatmanın bir anlamı yok.
Desteden fazla yancılara bir para ödüyoruz. İskambil kağıdını ödemişiz. Bir şey olmaz.
Her hele bir oyun kağıdı değişsin fikrine de ben şahsım olarak katılmıyorum.
İskambil kartı meselesi kahveci esnafını da ikiye böldü çünkü bazı esnaf biz bu maliyetin altından kalkamayız. Eski kartlarla oynayalım ama elimizde eldiven olsun diyor.
Her hele bir oyun kağıdı değişsin demek yüktür. Biz bunun altından kalkamayız.
Biz bunun altından kalkarız. Bunu gelen müşterimiz de severek kabul eder.
Kart açılması sağlık açısından yararlıysa da açılmasında bir sakınca yok.
Her oyun için yeni deste açılsın diyenin de eski kartlarla devam edelim ama eldiven kullanılsın diyenin de talebi aynı aslında. Günü on beş yirmi çay satarak kapatan, borçları kapıya dayanan esnafın sesini duyurmak.
Gerçekten çok mağdur durumdayız. Elektriğimiz, suyumuz, bağkurumuz ödeyemedik.